Ağaçların tam yoğun olduğu yer.
Buradan mı geçiyor işte?
Buradan geçiyor.
Ağaçların yoğun olduğu yer.
Şehir orası. Bizim bu taraf düzlük, daha çukur.
Tabii ağaçların yoğun. Tabii tabii.
Bu suya doğru çekil, çekilelim ben.
Biraz da meyilden de dediğin gibi hem ağaçtan dolayı hem
Abi meyilden ama işte meyili yapan ağaçlar engelliyor suyu bu tarafa atıyor.
Bizi videoya çekiyorlar.
Yani bütün mesele bu.
Bu su İpsala'ya kadar gidiyor. İpsala'ya kadar böyle
Ah, İpsala'ya kadar sizin sahiller de öyle değil mi yani?
Söyle.
Hayır, benim tarafta ağaç yok bizde.
Ne ağacı?
Ya bak işte bak şurayı görüyor musun?
Var İpsala'da, burada ağaç olmaz mı ya?
Bir dakika. Bak şimdi karşı tarafta Yunanlar ekmişler.
Sayın Kaymakam şey de söyleyeyim.
Yani nehir boyunda ağaç yok diyor.
Bizim gelen bir tane ağaç yok.
Var, var ağaç.
Demek ki
Bizim bu
Nerede be?
bütün
tarafta
Yok be.
ağaçlardan gelen sular bize atıyor şeyi.
Yok be, orada da su var.
Yok. Nerede var orada su?
Şu üst tarafta
Orada su yok. Hayır, su akımı da devam ediyor.
Edirne'de, Edirne'de şu an şey tekrar bizim Karaağaç'ın yolunu kapadı.
E tabi. Evet, Kapadı.
Açtı.
Yani şu anda yapacak bir şey yok burada yani maalesef.
Söğütlük su altında. Yani bu su baraj konusu oluşmadığı müddetçe
Ben de hocamı çekeyim. Hocam bizi çekerken ben de hocamı çekeyim.
Ama
ve Yunanistan, Bulgaristan'daki o barajlardaki suyu kontrollü daha önceden anlaşarak salınmadığı müddetçe bunlar hep devam
Sayın Basın.
şimdi
edecek.
Mehmet abi bu şeyle ilgili,
yapılan projeyle ilgili de bir
Bu
kum tepecikleriyle ilgili yapacağımız bizim hiçbir şeyimiz yok mu?
çalışma da bu yağışlardan dolayı başlatılamadı. Bu Karaağaç'taki mesela o ikinci kanal,
ya hükümetin yetkisinde bunlar. Yani hükümet
Çünkü sekiz yüz dekar
hani ikinci kanalın
gerekli parayı verecek.
arazi burada üretim yapılmıyor kaç yıldan beri.
projesi her şey hazır ama
Ekonomiye
Hükümet parayı
e,
zararı var.
gönderecek, kumlar temizlenecek, maliyetli bir iş
yağışlar devam ediyor. Doğru.
Evet.
temizlenecek ve vatandaşın mağduriyeti giderilecek.
Her taraf sel almış.
Yani vatandaşın
Şimdi
Başka türlü
mağduriyeti giderir.
bu seddeler kapanmadığı zaman kesinlikle bu su bu araziden çıkmaz.
hükümet elini açmadığı müddetçe yapılması mümkün değil. Eğer kapatılsa da mecburen su taşkından önlemek için patlatıyor şey, devlet su işleri.
Kaymakam O da doğru. Şimdi bak azıcık yükselttiği zaman bu su buraya gelmez. Tam Meriç'in yatağından zaten su akıyor.
Bilerek bilerek patlatıyor. Buralara vurdurmasınlar,
Yok.
Sen şimdi
Şimdi bizim Ali
ilerlerde sıkıntı yaşar.
ağaç ekme projemiz var.
Beyköy tarafında dört yüz metre patlak yeri var.
Aşağıyı korumak için.
Nereye çekmek?
Yukarıyı feda ediyoruz.
Ağaç ekme projesi var zaten şu anda valiliğimizin.
Tabii. Yani bir yerlerini feda etmek. Bizde de değirmen yeni bilerek patlatıyoruz oraları.
Ama Mehmet Bey, bu en az bana göre üç dört senelik bir çalışmayla hallolacak bir iş.
Evet. Yani bugünden yarına bu sorun çözülmez.
Abi altı sene oldu kumlar yeri. Hiç.
Ha, eski köy öyle.
Tabii.
Şimdi Çakmak'ta öyle olur diye korkuyoruz yani.
Gelen kum kaldığı zaman.
Selam Sezer.
Sade, sade uzun köprü değil, Meriç'te yedi
Çakmağına gelen kum var.
Eskiköy'deyiz şu anda, arazideyiz.
tane patlak var.
Meclis çalışması var.
Ama böyle kumla kaplanan
Yani evet, sen nerede gördün?
Kaplanan var evet. Var tabii, Ali Beyköy'de dört yüz metre patlak var orada. O kum nereden geliyor?
Ha, evet evet ama her tarafı da su almış maalesef.
Tarla, arazinin içine giriyor. Ne kaç bin dönüm yer toplanıyor böyle sular altında?
Seller basmış buraları.
yetmiş bin dönüm yer.
Gözünün gördüğü yer deniz derya gibi.
Uzun köprüden.
Ee, beklemek lazım.
Tabii Meriç İpsala'ya.
Yağışlar devam ediyor.
yetmiş bin dönüm. Çok. Şu anda su, su altında yetmiş bin dönüm yer var.
Falan filan.
Evet.
Hı hı.
Çok çok.
Tehlike, çeltik ekilemeyecek.
Evet öyle maalesef. Sen
Ekilemeyecek tabii yani. Şimdi bir ay sonra çeltik ekilecek zaten.
Ekilemeyecek.
çok yoğunum ama evet.
Eğer bu yataklar kapatılmasın, yani devlet suçları biraz gevşek tutarsa kapatılır. Hep burada kalıyor.
Eski yoldur o ya.
E,
Şimdi Sayın Başkanım burada
Değil ya, çalışıyor.
mahkemeye gidecek.
Orada bir yerde olacak ama istasyon.
mesela katı dondurmanın patlağı değişiktir.
Şu arada bir yerde.
Buradan gelen su bizim araziye girmez.
Ha, olabilir.
Tabii yani.
Bak köprü karşıda mı?
Burada da
Katı dondurmanın patlağı
Tabii.
yapmış, bunu da yaptı.
Köprü orada bak.
Köprü karşıda, orada da gümrük var.
bizim e, Köklü Subaşı
Yani bak şimdi bu iş buraya
Oradan geçiliyor.
istikametinden İpsala'ya gidiyor.
başlatır.
Eski gümrüğü mu?
Bu
Bu adam burada çalışır.
Evet. Tren yolu gümrüğü.
şeye kadar gidiyor.
He?
Tren yolu.
Ee,
Çalışır da e, ne olur
Serem altına kadar.
Serem altına kadar gidiyor. Tabii Serem altına kadar gidiyor.
belediye başkanı bunu rahatsız eder
Tekrar nehire mi
Daha
ikide bir.
giriyor?
önce
Yani.
Nehire giriyor.
daha önce o yolda bir
Ondan sonra Serem'den
Ha, yoksa
çalışma yaptık biz.
sonra patlayan seddeler
yoksa başlamasından kimse
Alttan öyle yol gidiyor.
daha aşağıya gidiyor.
engelleyemez.
Şu ağaçların öbür tarafında.
Katı
O
Şu
dondurmadan patlayan
Tabii Şengül,
köprüden
gümrüğün açılma
seddeler de bizim ada Serem Subaşı.
Şengül Hanım'la ilgili bir iş.
istedikleri o mu?